Herkese tekrar merhabalar. Son videomuzdan sonra yine 100 doları 1000 dolar yapma challenge'ımız devam ediyor backtestlerle. En son 355 dolar yapmıştık hatırlarsanız. Bir R'ımız, yani bir riskimiz arkadaşlar 10 dolar. 7 Ocak 6-7 Ocak gibi bitirmişiz son videomuzu. Ben de böyle 8 Ocağı aldım. Şöyle bir yeniden oynat yapalım. Yine 3 dakika ve 15 dakikalıklarda ilerleyeceğiz. Swinglerimizi belirleyeceğiz. İşte trende, tabii ki önce trende bakacağız arkadaşlar. Önce trendimize bakalım. Şöyle 15 dakikayı alalım. <clears throat> Evet. Sanırım bu yükselişi yakalamıştık diye hatırlıyorum. Yine son videoda. Evet, bariz bir yükseliş trendi var. Değil mi? Şimdi 15 dakikalıkta önemli yerleri bir belirleyelim. Swinglerimizi belirleyelim. Bu bizim swing high'ımız. Burası bizim swing low'umuz. Tamam mı? Daha sonra geri gelirse eğer, düşerse nerelerden dönebilir? Onları bir belirleyelim. Şu bölge önemli. Hatta burayı komple de alabiliriz ama evet, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şurayı bir şöyle bir alalım. Bunun rengini de yeşil yapalım. Biraz iç açıcı olsun yani, değil mi? Tamam. Buraya gelirse bir long pozisyon arayacağız. Trendimiz yükseliş yönlü olduğu için genel olarak long pozisyon arayacağız arkadaşlar. Nereden itibaren short aramaya başlayacağız? Şu gördüğünüz swing low kırılırsa artık short arayacağız. Tabii ki tepki yükselişleri ve tepki düşüşlerine de belki girebiliriz. Ama önce belirgin yerler bulmamız lazım kendimize. Peki yükseliş trendi devam ediyorsa buraya gelmek zorunda mı? Burada önemli bir yine imbalance boşluğu var. Burayı ayrıca çizmeyeceğim. Burası dolduruldukça zaten göreceğiz. Muhtemelen yani doldurur diye düşünüyorum. Tamam mı? 15 dakikalıkta doldurabilir. Peki. Peki. Şimdi şu şeyden sonra, swing high'dan sonra yaptığı düşüklere bakalım. Yaptığı düşüklere bakalım. Şu order bloklardan tepki almaya çalışmış ama yeterince yukarı gidemedi. Dolayısıyla likidite toplaması lazım bunun ki yukarı gitsin.
O yüzden mesela bak bu order bloğun likiditesi alınmamış. Tamam mı? Bunun alınmış burada. Bunun alınmamış. Dolayısıyla bunun da alınmamış. Dolayısıyla yapacağını tahmin ettiğim şey ne yapacak? Aşağı kıracak. Şuradaki paraları toplayacak. Stopları patlatacak. Patlatmışken işte buraya kadar geri gelir mi yoksa hemen patlatıp çok yukarı çıkabilir mi? Bize bir şeyler versin. Şöyle biraz oynatalım. Yorumlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yukarıyı patlattı. Bak dikkat ederseniz nereye kadar geldi? Buradaki imbalansı doldurdu. Buradaki boşluğu doldurdu. Oradan aşağı gidebilir mi? Buralardan kendisine para topladı. Sürekli aşağı fitiller atıyor. Bu fitiller genellikle dolduruluyor yani sonradan. Bakın doldurdu. Tekrar devam etti. Tamam, görelim, bize bir şeyler versin. Evet. Gördünüz mü, bak patlattı. Nereye kadar geldi? Buraya. Bence bu yetmeyecek. Bence bizim yeşil alana gelecek. Yeşil alana gelecek gibi. Çünkü orada ciddi imbalans boşluğu var. Bir izleyelim. Şunu bir kapatayım. Hadi bakalım. <clears throat> Videolar çok uzun oluyor arkadaşlar. O kadar uzun olmasın diye fazla işlem almayacağım. Oo. Gitti. İmbalansı doldurmadı. Bu işlemi kaçırdık. Peki. Şunu kırmadan eğer dönerse nereden dahil olabiliriz? Buradan dahil olabiliriz. Şurayı çizmek istiyorum. Şimdi bir bölgemiz burası girebileceğimiz. Bir de bunu yukarı ittiren order block. Burası da var. Tamam. Hatta likiditesi de alınmış yani. Dikkat ederseniz. Bakın. Ama evet orayı kırdı. Yeni swing high'ımız burası artık. Tamam. Bak şuraya kadar geri geldi. Gördünüz mü? Bak. Şimdi buradan işleme girersek aşağı gelirse. O yüzden 3 dakikalığa iniyorum. <clears throat> Ve bana bir yükseliş emaresi vermesini istiyorum. Biraz swingler yapsın. Biraz swingler yapsın. Heh. Bak şu order bloğu gördünüz mü? Buradan bir işlem deneyeceğim. Ne dersiniz? Buradan bir işlem deneyeceğim. Stopumuz. Evet güzel. Stop burada olsa. Tamam, bunu kaldıralım. Peki nereye kadar gidebilir? Buradaki imbalansı doldurabilir arkadaşlar. 3.85 R oranı gayet iyi. Eğer burayı aşağı kırarsa, bizi stop ederse burada arayacağız. Bir önceki order bloktan arayacağız işlemimizi. Peki. Hop. Yavaş. Stop olmadık. Devam.
Şuraya kadar kesin gelecek. Burada acaba kar alsak mı? Neyse bir gelsin de. Evet bak oraya kadar geldi, gördünüz mü? Buradaki şeyleri dolduracak. Burada kar alabiliriz. 3.85. Ya da neyse kafamız karışmasın ya. Strateji deniyoruz. Kar alma işlerini daha sonra yaparız. <clears throat> Hadi. Hadi gidecek misin? Hadi. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi. Devam et. Hayda. Bak şunun kırmızı kötü oldu. Bunun kırmızısı kötü oldu. Bak swingler yaptı. Şu dibi yani şu tepeyi oluşturan dip buydu. Bunu da kırdı. Dolayısıyla şu order bloktan buradan geri aşağı gidebilir. O yüzden arkadaşlar şu order bloğu çekeceğim. Tamam mı? Evet, burayı çekeceğim. Ve tekrar oraya geldiğinde hedefi yani TP olmuş olacağız. Kaç R? 3 R. Bize yeterli. Tekrar gelirse tabii. Gelmezse ne yapacağım biliyor musunuz? Girişe stop çekeceğim. Güzel. Tamam. TP olduk. 3 R'ımız cepte. Bir R'ımız 10 dolardı. 355'ti. 385 oldu. 400 dolara ulaştığımızda arkadaşlar bir R'ımızı 20'ye çıkaracağım. 20 dolara. Böyle böyle 1000 dolara daha hızlı ulaşırız diye düşünüyorum. Şimdi <coughs> pardon. Son bir işlem daha alacağım. Video çok uzun olmasın diye. Son bir işleme nereden girelim peki? Ne dedik? Buraya gidebilir dedik değil mi? Buraya gidebilir dedik. Peki buradan sonra geri döner mi? Neden dönsün ki? Zaten yükseliş trendindeyiz. Bir long daha nereden alabiliriz? Nereden alabiliriz? Yeni dibimiz buralarda. Bu dursun. Bu dursun. Güzel. Kırdı. Bak tutsaymışız. Bayağı bir gidiyormuş. Neyse 15 dakikaya gidelim. 15 dakikaya gidelim. Yeni high'ımız burası oldu. Yeni high'ımız burası oldu. Çok büyük bir boşluk bıraktı burada ya. Buraya geri gelirse burayı doldurmak için. <clears throat> Pardon. Biraz hastayız. Daha doğrusu hastaydım, iyileştim. Yeni yeni. Buraya gelirse burayı doldurmaya Aa. Bu hareketler likidite hareketleri, biliyor musunuz? Genelde likidite aldığında böyle yapar. Ne yapar? Mesela bak şunun likiditesini aldı ya, kendi likiditesini. Ki buralara baksak eminim bu taraflarda saatliklerde vardır bir şeyler. Genelde bu likidite aldıktan sonra yutan bir kırmızı mum dönüş emaresidir. Genellikle yani, her zaman değil. Küçük bir short denesek mi acaba? Ne dersiniz? Bak border bloğu da testini verdi. Buradan tehlikeli bir iş yapacağım. Çünkü yükselen trendde şey peşinde, short peşinde koşmak tehlikelidir. Ama burada çok büyük bir imbalance boşluğu bıraktı. Ve henüz test edilmemiş bir swing var. Aslında buradakini test etti mi? Yok. Deneyebiliriz ya. Ama buraya kadar tutabilir miyiz? Ya da şöyle yapalım. Riskimizi düşürmek için 3 dakikalığa düşelim şimdi. Hemen 15 dakikalıkta atlamayalım pozisyona. 3 dakikalıkta bir düşüş emaresi bulalım. Ne yapması lazım düşüşler için? Mesela şu tepe ya. Bu tepeyi oluşturan düşük dip burası. Burayı kırarsa bir dönüş işaretidir bizim için. Bu dibi almıyorum. Çünkü bu tepe oluşturmadı yani. Eğer tepe oluşturursa bakarız. Bak iyi ki atlamamışız hemen, gördün mü? Dönüş emaresi bulmamız lazım. Bu diplerin kırılımını beklememiz lazım arkadaşlar. Şurada ne yaptı? Burada bir eşit tepe bıraktı. Genellikle bu eşit tepeleri patlatır. Belki hemen, belki daha sonra ama patlatır yani. Bak, o patlattı. İyi ki girmemişiz short'a. Hemen short bias'tan çıkıp tekrar long bias'ımıza dönmemiz lazım. Yani long aramamız lazım. Long nerede arayabiliriz? Şimdi bak dalgalanmalara bakalım. Nerelere test verip tekrar yükseldi. Hop. Nereye test verdi burada? Şuraya. Bir önceki high diyebiliriz belki. Sonra buraya. Evet, bir önceki high'ların yarısına, yani 0.5'ine. Dolayısıyla şuraya bir kırmızı mum gelirse, bak şunun yarısına bir long işlem alabiliriz. Ha, tam biz alırız, patlatası tutar aşağıyı. Yapacak bir şey yok. Bak buraya attım stopumu. Peki bunu nereye atacağız şimdi? Bak burada sol taraf bomboş. O yüzden bu tarz durumlarda ben direkt 2R'a sabitliyorum. Sol tarafta bir şey görmüyorsam. Ve bakalım. Bizi aldı.
Güzel. Güzel. Ne oldu ya? TP yapmadı. İşlemi burada kapatsak mı diye düşünüyorum. Yok. Aman. Devam. İşte bu. 2 R daha aldık arkadaşlar. 3 R diğerinden de 2 R da bundan, bundan toplamda 5 R yaptık. Yani 50 dolar. Kaçtı? Bizim 355 dolarla başlamıştık. 405 dolara çıktık. Dolayısıyla bir sonraki işlemlerimizde bir R'ımız, riskimizi artık 20 dolara çıkarıyorum. Sevgili dostlar, bu video bu kadar olsun. Çok uzamasın. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.